Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, melodiyi çıkartana kadar star hediyesi, e, melodiyi çıkartana kadar e, star hediyesi açacağız. Hemen başlayalım şimdi. Süper Ender. Ender. Süper Ender. Arkadaşlar bu tür içeriklerin gelmesini e, istiyorsanız videoya like atın. Bir şey gelmiyor şu an. Gizemli. Hadi. Arkadaşlar Bonnie geldi. Keşke Melodi gelseydi en baştan. Ender. Destans yapma ya. Yine gizemli. Aksesuar. Süper Ender. Arkadaşlar bu hesap böyleydi. Hiper Y T gördüğünüz gibi. Güzel bir sezon. Kostüm özellikle çok güzel kostümler. Kostümlere bayıldım. Ama alamıyorum. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi şeyler var. Ama ilk önce bakın burada yeni yazıyor. Bakın gördüğünüz gibi melodiyi değiştirebiliyorsunuz. Melodiyi değiştiririm arkadaşlar. Şimdi melodiyi alacağım sizlerle birlikte. dokuz yüz yirmi beş kredi buradan aldım. Destansı. Colt mu geldi? Rock yıldızı Colt. Ender. beş yüz kredi daha, bin beş yüz on dokuz kredi. Arkadaşlar ben hesabı bence üç bin yapayım. Direkt alırım melodiyi. Ben öyle düşünüyordum. Şimdi arkadaşlar ee, Nişancı Cenneti'nde sizlerle birlikte bir iki tur oynayalım. Sonra ben yaparım tek başıma zaten üç bin. Ekranda gördüğünüz gibi çok güzel. Arkadaşlar maçı beraber atalım. Diğer maçları ben kendi başıma tek atarım. Ha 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 ha. Arkadaşlar bu tür içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanala like atın. Normalde şey yapacaktım. Melodiyi çıkartana kadar melodika çaldım diye bir video çekecektim. Şey olmadı arkadaşlar. Ben kaçayım. Yani facecam açamadım. Anladınız mı? Facecam açsaydım O videoda gelecekti. Kameram yok. Kamera almayı düşünüyorum. Şunu bir öldür. Tamam. İlk ben öldürdüm. Ben üçüncüyüm. Açtık. Bundan da destansı çıktı. Arkadaşlar ben e, Star hediyesi mi verdi? Güzel. Arkadaşlar ben bir şey yapıp geleyim. Sizlerle birlikte. Kasmayacağım. Tek başıma kasıp hemen geleyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç bin kupa yaptım ama bunu şimdi almayacağım. Yani şimdi melodi gelmesin bana diye. Sonra alacağım. Videonun sonunda çıkaramazsak alacağım. Açmaya devam ediyorum. Biriktirdim. Oynarken bir yandan da star hediyeleri geldi. Hiçbir şey vermedi arkadaşlar. Ben diğer hesaba geçip hemen geliyorum arkadaşlar. Girdim arkadaşlar. Burada yirmi dördüncü sezon ödüllerini otomatik olarak topla diyor. on üç tane star hediyesi, otuz elmas, dört bin altın. Güzel. Edgar geldi. Şaşırtıcı bir şekilde. Gizemli savaşçı açılıyor. Birini seçti. Ha, bunu dokuz yüz elliye biriktireceğim ben bir de. Destansı. Destansı. Ender. Süper Ender. Destansı. Efsanevi. Hadi Melodi. Melodi. Yapma ya. Pinyata eş geldi arkadaşlar. Çok umutlanmıştık. Açmaya devam ediyoruz. Süper Ender, Süper Ender. Bitti. Maça girme, maça girme. Bitti. Şuradan bari iki yüz altın alıp star hediyemizi de açalım. Bu hesaptan alamayacağız şeyi zaten. Ama bir niye her zaman bin dokuz yüze değiştiriyoruz? Neyse arkadaşlar. Diğer hesaba geçip hemen ben geliyorum. Arkadaşlar girdim bu hesaba da gördüğünüz gibi. Otomatik olarak toplandı ödüllerim. Angelo geliyor. Bu sezonun iki karakterini almaya çalışacağım.
Bu sezonun sadece iki tane karakteri, yani Angelo ile Melody. Şimdi Angelo'yu aldık. Şimdi Melody'yi almaya çalışacağız. Alabilecek miyiz? Bir de bin dokuz yüze biriktiriyoruz. Yani ilk gizemli olduğu için dokuz yüz elliye de biriktirmiyoruz. O kötü oldu. Süper Ender. Ender hiçbir şey çıkmadı. Burada gördüğünüz gibi dokuz yüz yirmi beş kredi var da yetmeyecek. Şuradan e yok. Öyle bir teklif. Allah Allah. Süper Ender. Bari alalım karakterleri. Tik geldi. Destansı da gelecektir herhalde. O da gelmedi. Melody gelmiyor. Neyse arkadaşlar, ben diğer hesabıma geçip geleyim. En sonunda zaten çıkartamazsak hesapta birinde arkadaşlar hesaplardan krediyle alacağız. Arkadaşlar son hesap, geldim hesaba. Otomatik olarak toplandı. Bu hesapta pek çok bir şey yok zaten. Gerek yok yani. Destans bir şey çıkmayacak. Bir şey gelmedi değil mi? Evet, bir de arkadaşlar şunu da göstereyim size. Oyuncu rozeti verdi. Kesinlikle bunu almayı unutmayın arkadaşlar. O zaman arkadaşlar melodiyi alamadık gördüğünüz gibi. Bu kadar da hesabım var. Melodiyi alamadık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi melodiyi o zaman hadi sizlerle birlikte alalım. Hem de güzel hesapta melodi konu karaoke yapmak olduğunda kimse melodiyle boy ölçemez. Kawaii görünümü ve çılgın vokalleriyle ilgiyi hep üzerine çekmeyi başarır. Sukas, su, kiyas ya diyemiyorum. Öyle bir karakter. Jackie de geldi yalnız. Stu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi alamamıştık. Şimdi melodiyi bir hadi sizlerle birlikte bir fullleyelim.
Melodiyi fullledim. Altın kaldı. Aa, şey kalmadı. Onun adı neydi ya? kırk tane olsa melodiyi fullleyeceğim. iki bin sekiz yüz altınım var da şey yok. Neyse. Melodi notaları yok olmadan önce yirmi beş metre daha uzun kalır. Bunu alacağım. Sonra bunu alacağım. Sonra bir de müziğin gücü. Tabii ki bunu alacağım. Bir şey bir şey var mı? Altın filan. Yeni sezonda başlamış. Arkadaşlar Melodi ile sizlerle bir azıcık oynayalım. Nişancı cennetinde oynanır mı pek bilmiyorum ama hadi sizlerle birlikte bir tur oynayalım. Yeni gelen karakter olan Melodi ile. Bu sezon iki karakter geldi biliyorsunuz. Bakın Melody'nin tipine bakın ya, çok güzel. yedi bin yedi yüz doksan canı var. Bak. Çok iyi. üç tane ultisi var arkadaşlar. Bir tane ulti aldığınızda üç ulti kasıyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Kanka gel sen bir. Senden ulti kasacağım ben. Aldım bunu da. Bu da bunu da öldürdüm. Arkadaşlar baksanıza çok iyi karakter değil mi? Buna savaş topundaki karakterler diyorlar. Böyle de oluyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi Melody ile ilk maçımızda daha birinci olduk. Bundan da Süper Ender geldi. Bin güç puanı. Yapma ya. Böyle olsaydı bilseydim şey yapardım. Oyuncu rozetimizi de alalım. Sırf Melody. Bu kostümü deneyeceğim. Bu sefer Angela'nın kostümünü satın almıştım. Bu sefer almayacağım. Aklımda güzel kostümler var. Sadece bakacağım buna. Hiçbir özelliği yok.
Bir gram özelliği yok arkadaşlar. Almasanız daha iyi olur. Melodi ile bir tur daha atalım arkadaşlar. Bırakalım. Çok iyi karakter. Bana göre artık yani oyunun en iyi karakterlerinden bence olur. Ben şu an düşünmeye başladım. Meg'i alacaktım arkadaşlar. Onun yerine Melodi'yi mi alsam ki? Sonra düşünürüm. Bak şimdi Tara'yı öldüreceğim direkt. Tara öl. Bakın öl dediğimde direkt ölüyor yani. Öyle güçlü karakter. Notasız hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Notasız bir şey değil yani melodi. Notasız melodi iğrençtir. Aklıma bir Y B C'nin sözü geldi. Kaçamazsın, kaçamazsın. Ya sıkıldım hani neredesiniz ya? Ölüyordum. Bir de arkadaşlar şunu fark ettiyseniz notanız olduğu sürece çok hızlanıyorsunuz. Bakın. Böyle azıcık hızlandım. Böyle şey hızlandım. Böyle hıp hızlıyım. Hani böyle güzel bir karakter. Ben açıkçası çok beğendim. Çok güzel bir karakter. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz man. Bye bye.